Selamünaleyküm Hümeyra Hanım. Ben geçen sene sizden tüm ailem adına Hamail-i Şerif ve fanila metodunu almıştım. Şükürler olsun maddi anlamda problemler vardı. Gayet düzeldi. Yetmedi. Kızım lise sondaydı. Hiç dershaneye de gitmemişti. Üniversite sınavına girdiğinde Hamaili boynundaydı. Biz bir soruyla sınıfta kaldık. Üzülmüştük ki üç hafta sonra puanların geriye çekilmesiyle bir mucize oldu. Resmen üçüncü ek tercihinden dört yıllık maliye tutturdu diyor. Allah Allah. Şimdi üniversitede okuyor. Rabbim hocamızdan razı olsun. Çok sevindik. İnanarak takıyoruz. Sizler de dua ediyoruz. Hocamız yol gösterdi, vesile oldu. Rabbimden, Rabbim de nasip eyledi. Tekrardan teşekkürler. Birçok arkadaşıma da tavsiye ettim.